Hadi gelin Trabzonspor'un transfer gündeminde neler olup bittiğine şöyle bir bakalım. Bordo Mavililer forvet hattını resmen baştan yaratıyor diyebiliriz. Bir yandan tecrübeli bir golcü takıma katılıyor, öte yandan da genç bir yıldıza gelen o rekor teklif var ya, işte o masada. Şimdi ilk olarak şu Konyaspor'la yapılan oyuncu takası meselesi var. Trabzonspor aradığı o tecrübeli forveti Umut Nayır'la bulmuş oldu. Karşılığında ne verdi derseniz Rayyan Baniya ve Kazeyem Olaygebe'yi Konya'ya gönderdi. Başlarda ufak tefek pürüzler çıkmış diyorlar ama sonuçta anlaşma sağlanmış ve iş bitmiş. İkincisi ve bence asıl bomba haber, Felipe Augusto'ya gelen o dev teklif. Biliyorsunuz bu sezon 18 maçta 9 gol attı Brezilyalı. Rus kulübü Zenit önce bir 10 milyon avroyla kapıyı çalmış ama Trabzonspor yok demiş. Ama bakın, Zenit işin peşini bırakmamış. Bu kez bonuslarla birlikte tam 15 milyon avroluk, yani gerçekten inanılmaz bir teklifle geri gelmişler. Şimdi büyük soru şu, Trabzonspor bu teklifi kabul edecek mi? Çünkü bu para kulübe hem finansal olarak acayip bir rahatlama getirir hem de son yılların en büyük satışı olabilir. Kısacası Trabzonspor için çok hareketli günler. Bir yandan hücum hattını tecrübe katıyorlar, diğer yandan da kulübün kasasını dolduracak tarihi bir satış kapıda gibi görünüyor.